Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Devrim Çalış, dans eğitmeniyim. Kanalıma hoş geldiniz. Sizin için eğitim videoları hazırlıyorum. Aynı zamanda çiftlerle birlikte düğün dansı yaptığım bazı örnekleri de paylaştım. Ve inanılmaz yorumlar ve nasıl söyleyeyim, anlatamıyorum. <clears throat> Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Devrim Çalış, dans eğitmeniyim. Kanalıma hoş geldiniz. İnanılmaz bir şekilde takipçi sayım artmaya başladı ve izlenme oranlarım artmaya başladı. Gösterdiğiniz ilgi için gerçekten sizlere çok teşekkür ediyorum. Sosyal medya hesaplarımdan da bana birçok mesaj yazan arkadaşlarımız var. Özellikle düğün sezonu olduğu için düğün dansıyla ilgili yardım isteyen arkadaşlarımızın hepsine dönmeye çalışıyorum. Şimdi sizin için bir video hazırladım. Bu videoda vals adımı nasıl yapılır? Bunu öğretmeye çalışacağım arkadaşlar. Özellikle Bursa'da Eylül ayında düğünü olacak olan Emre'ye buradan çok selam söylüyorum. Kendisi bu videoyu dört gözle bekliyor. Çok yoğun olduğum için biraz geciktirdim. Kusura bakma Emre. Şimdi arkadaşlar valsle ilgili temel adımlara başlayacağız. Daha sonra burada yapabileceğiniz bazı hareketleri partnerimle birlikte size göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar bu videoda gösterdiğim adımlar tamamen düğününüze yönelik olacak. Türkiye'de şöyle bir durum söz konusu. Özellikle vals yaparken veya düğün dansında da gelinlik gerçekten bizde danstaki birçok hareketimizi aslında engelliyor. Bunu da gayet anlayışla karşılıyoruz. Çünkü sizin en özel gününüz ve gelinlerin son derece muhteşem olması gerekiyor. O yüzden ben vals adımını orijinalini de size göstereceğim ama düğünde nasıl yapabilirsiniz onu göstermeye çalışacağım. Çünkü vals adımı genellikle düz adımla çok karıştırılıyor. Bir vals müziği dinlediğinde mesela çiftlerimiz dans etmeye başladıklarında ritimden kolay çıkabiliyorlar. Bunun önüne nasıl geçeceksiniz? Dansınızı vals müziğiyle, vals adımı kullanarak yapmak isterseniz neler yapabilirsiniz? Bununla ilgili basit ve kolay bir eğitim videosu hazırlamaya çalıştım. Emre, inşallah düğününde sen de bu videodan yardım alarak düğün dansını yaparsın. Eğer bu videonun faydası olur da dansınız gerçekleşirse lütfen bana videosunu atmayı unutma. Saygılar, görüşmek üzere, adımlarımıza başlıyoruz. Evet, merhaba arkadaşlar. Valsle ilgili bir eğitim videosu hazırladığımızdan bahsettik kısaca. Şimdi düz dans ve vals adımı arasındaki fark nedir? Bunu size anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi vals adımı normal dans adımımıza göre farklıdır. Bunun sebebi müziğin yapısıyla alakalıdır. Çünkü normal dans müzikleri düz giderken yani 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 şeklinde yani düz ritim kalıplarıyla ilerler. Fakat vals dediğimiz adım ise 6-8'liktir ve hafif bir aksaklık vardır. Kendi içerisinde düzgündür. Bu da şunu söylemeye çalışıyorum. Onu da sayarken şöyle sayarız.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bakın bu adıma nasıl yansıdığını her iki ayağı da şimdi yan yana koyup size göstermeye çalışacağım. Düz adımımız şu şekilde gidiyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 1, 2. Örnek elimize tuttuk. Karşımda eşim var. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4. Diyelim ki her sayıda ben ayağımı değiştirmek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Ama vals adımımızı yaparken ortaya çıkan sonuç şu oluyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 1, 2, 3, bas bekle, bas bekle, bas bekle. Şimdi bu gösterdiğim adım aslında bizim gelinlikten dolayı orijinal adımı yapamadığımız için bunu kullanıyoruz. Orijinal adımımız için daha farklı. Yani her sayıda 1, 2, 3 dediğimde sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol şeklinde basmamız lazım. Bu da ortaya şöyle bir sonuç çıkarıyor. Orijinal adımımız, yani valste kullanmanız gereken orijinal basış şeklimizin şu şekilde olması lazım. Sağ, sol, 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 sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol gibi. Tabii bunun kendi içerisinde de bir sistematiği var ama biz bunu düğün dansında yapamamamızın en büyük sebebi gelinlik olması. Çünkü gelinlikle genellikle geriye doğru gidilmiyor arkadaşlar. Yani ben bu zamana kadar çalıştığım birçok çiftte bunu özellikle uyarıyorum damat beyleri. Hani gelini geriye doğru yürütmeyin diyorum. Çünkü gelinlik ayağın altına giriyor. O yüzden biz düğün dansında kullandığımız vals adımımız şu. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, bas bekle, bas bekle, bas bekle, bas bekle. Normal dansa göre ise arasındaki fark şu, bir de vals oynarken hafif topuklarım havaya kalkıp oynamak ve dik durmak zorundayım. Yani 1, 2, 3, 1, 2, 3, kollar daha geniş ve sert duruyor gibi görünebilir. Vals adımımız bu. Şimdi vals adımını hep birlikte çalışalım. Ben sırtımı yine size döneceğim. Arkadan ayaklarımı daha sağlıklı görebilin diye. Bu adımı çalıştıktan sonra partnerimle de size valsle ilgili neler yapabilirsiniz bunların örneklerini vereceğiz. Adıma geçiyoruz arkadaşlar. Burada önemli olan şu, dansa başladığımız zaman eşimizi karşımıza aldığımızda eşimiz sağ ayağıyla başlayacak. Erkekler ise sol ayağıyla başlayacak. O yüzden ben şimdi sol ayağımla başlayacağım. Eğer eşinizle birlikte çalışıyorsanız arkadaşlar, eşiniz sağ ayakla, siz sol ayakla başlayın. Ya da kadınlar Sağ ayağıyla başlasın, erkek de sol ayağıyla. Akış aynı. Başlıyoruz. 3, 4. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bas, bekle, bas, bekle, bekle, bas, bekle. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Evet, burada genellikle yapacağınız hatayı söylüyorum. Ayağınızı biraz fazla açacaksınız. Gösteriyorum. 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3. Fazla açmayın arkadaşlar. Ayağımızı gayet az açıyoruz. Omuz genişliğimizi çok geçmeyin. Bakın 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3. Yapacağınız ikinci hatayı gösteriyorum. Özellikle erkekler bunu sıklıkla yapıyor. Genellikle 1, 2, 3 burada ayaklarını birbirine yapıştırmaya çalışıyorlar. Böylece de yani bunu yaptıkları için de ritim kayıyor arkadaşlar. Ritmi kaydırmamanız için ayağınızı böyle yapmayın. Bırakın vücudunuz ritimle aksın. 1, 2, 3, 1. Bakın gördüğünüz gibi ben yapıştırmıyorum ayağımı. Yoksa yani yetişmekte zorlanacağım. Dolayısıyla bizim vals adımımız bu. Bunu yaparken beyler, eşinizle tuttuğunuz zaman sol ayağınızla başladınız, eşiniz sağ ayağıyla başladı. Bakın hafif hafif dolandırarak salon içerisinde gezebilirsiniz. Burada önemli olan eşinizi geriye doğru yürütmemeye çalışın. Çapraz 45 derecelik açılarla bakın çektim, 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 çektim. 1, 2, 3 sol, sağ, sol bekle, sağ bekle, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 şeklinde. Bu bizim temel adımımız. Bu adımınızı oturttuğunuz zaman birçok hareketi rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi de partnerimle birlikte yapabileceğiniz, dansınızda kullanabileceğiniz hareketlerle ilgili size anlatacağımız bölüme geçiyoruz. Kendinize iyi bakın.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi burada çiftimizde bir vals örneğimiz var. Buradan hareketleri sizin için anlatacağım. Şimdi dikkatlice izleyelim. Burada güzel bir giriş yaptık. Siz de isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Evet. Dediğim gibi adımlamalarımızı 1, 2, 3, 1, 2, 3 şeklinde yapacağız. Ama giriş kısmında tabii biraz daha serbest bir giriş yapabilirsiniz. Şimdi birbirlerine doğru yaklaşacaklar ve birbirlerinin etrafında dönecekler önce.
Evet, başlayacak şimdi bakın. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ve burada bayan elini eşinin sakalına, damat ise bel kısmına koydu. İsterseniz sizler el ele de tutuşabilirsiniz. Daha sonra bayan sol tarafından bir dönüş yaparak eşinin karşısına geçti. Şimdi ritme bakalım. Bakın 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 şeklinde vals adımımızla devam ediyoruz. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 gördüğünüz gibi bir yatış hareketimiz var. Bu gayet basit. Bayan sağ tarafından eğilerek güzel bir dönüş yapıyor. 1 2 3 1 2 3. Bakın dikkat ettiğiniz gibi eğer normal dans olsaydı 1 2 3 4 şeklinde ilerlerdi. Burada yine vals adımına uygun bir şekilde önce bayan sağ tarafından bir dönüş gerçekleştirdi. Daha sonra da eşinin etrafında dönüyor. Aynı anda başlayacaklar. Kapandık, açıldık, kapandık ve burada gördüğünüz gibi bir dönüş alıyoruz. 1 2 3 1 2 3 bas bekle. Şimdi bu hareketten sonra açık tutuşa geçtiler. Güzel bir yatış hareketimiz var. Tekrar kaldırıyoruz. Burada yapmak isterseniz bu hareketi ellerin nasıl alındığına dikkat ederseniz rahatlıkla çözebileceğiniz bir hareket. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 gördüğünüz gibi gayet vals adımına uygun bir şekilde dansımızı gerçekleştiriyorlar. 1 2 3 1 2 3 bas bekle bas bekle bas bekle bas bekle 1 2 3 1 2 3. Adımımız hiç bozulmuyor. Burada erkekler sol ayağıyla, bayanlar her zaman sağ ayağıyla başlıyor. Diyelim ki bir dönüş hareketi yaptınız. Dönüş hareketiniz bittikten sonra bakın dönüşe girdi. Bas bekle 1 2 3 1 2 3 1 2 3 geldi ve aynı anda bayan sağ adımıyla, damat bey de sol adımıyla oyuna başladı. Burada gelinliğiniz falan takılırsa sakın telaşa kapılmayın. Adımınızı yapmaya devam edin. Evet, benim en çok sevdiğim bölümlerden biraz daha düğün danslarında romantik kısmın olmasını ben çok seviyorum. Ve böyle bir bölüm mutlaka koymaya çalışıyorum. Çiftlerin isteğine ya da yapısına göre. Yine burada küçük bir hareketimiz gelecek. Bakın ayakları artık çok kullanmıyorlar. Sadece vücutlarıyla 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Gelin hanım şimdi geriye doğru hafifçe belinden bir yatış gerçekleştirecek. Özellikle bu bölümü benim koymamın sebeplerinden bir tanesi de hem fotoğraf ve video yakalamak. İşte geliyor. Gördüğünüz gibi. Burası hiç zor değil.
Olduğu gibi belinizden küçük bir kırılma yapıyorsunuz. Bunu yaparken sağ ayağınızı bir tık geriye doğru açıp destek alabilirsiniz. Beyler siz de bir ayağınızı öne ya da geriye alarak destekleyebilirsiniz. 1, 2, 3. Bakın gördüğünüz gibi tekrar dansı büyüttük. Hareketlere geçtik. Zaten finale doğru yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Finalde bayan eşinin sağ tarafına doğru açılacak ve açıldı. Bakın normal yürüyerek geçti ve elinden tuttu. Şimdi dönerek geliyor. Burada dikkat etmeniz gereken iki elinizi de havadan getirin. Yatış ve dansı bitiriyoruz.